Burada bir küp açılımı sorusu var. İki küp farkını şöyle açabiliriz. A küp eksi B küp eşittir A eksi B'nin kübü artı üç çarpı A B A eksi B şeklinde. Ve elimizdekileri düzenlersek x aslında küp kök x'in kübüne eşittir. Y de küp kök y'nin kübüne eşittir. Dolayısıyla x eksi y aslında bir küp açılımıdır. Bu da küp kök x eksi küp kök y'nin parantez kübü artı üç çarpı küp kök x çarpı küp kök y parantez içinde küp kök x eksi küp kök y olacaktır. Burada dikkat edeceğimiz a yerine küp kök x, b yerine küp kök y yazıyoruz. Ve şimdi yerlerine değerlerini yazarsak küp kök x eksi küp kök y dörtmüş. O zaman dört üzeri üç artı üç çarpı küp kök x ile küp kök y'nin çarpımı yirmi yedi küp kök içinde olacaktır. Çarpı parantez içinde yine dört olması gerekir. dört üzeri üç altmış dört artı üç çarpı küp kök yirmi yedi zaten üçe eşit çarpı dört. Buradan altmış dört artı otuz altı ve x eksi y'nin yüz olduğunu görebiliyoruz.